Evet sevgili dostlar, bugün size bir milletin anası nasıl ağlatılır? Bunun için de Osmanlı'dan günümüze Türkiye'de rüşvet ve yozlaşma ya da devenin bale pabucunu anlatacağım. Günümüz Türkiye'sinde öncelikle görünenlere, öne çıkanlara değil, gerçekte bütün çıplaklık, çıplaklıklarıyla ortada olup da görünmeyenlere bakmak, odaklanmak gerekir. Sevgili dostlar, hiçbir ülke ekonomik krizden batmaz ama yozlaşmadan batar. Geriye dönüp baktığımızda Osmanlı'ya, tarihe baktığımızda bunun örneklerini görürüz. Bu ülkenin, bir, bu ülkenin, Türkiye'nin yani sağ sol, laik, anti laik, Türk, Kürt, Sünni, Alevi vesaire bir meselesi yoktur. Zahirde yani açıkta görünen bütün meselelerin anası kurucu unsur Müslüman Türk ile devşirmelerden meydana gelen Boğaz'daki aşiret arasındaki açık gizli Fatih Sultan Mehmet'ten beri devam ede gelen bir kavga vardır. Bunu anlamadan bugünü de ve dünü de anlayamayız. Devşirme zihniyet Türk milletine devenin bale pabucu giydirilirse mükemmel dans edebileceği masalını anlatıyor. Geyiğiyle meşgul ediyor. İşte bunun örneklerini anlatacağım. Hadisenin en acı tarafı da kendini ister seküler, ister muhafazakar, liberal veya hangi kavramla tanımlarsa tanımlasın, aydın yabancılaşması olarak tarif edeceğimiz bir illetin Türk milletine kene gibi yapışmış olmasıdır. Türkiye'nin en önemli meselesidir. İşte buraya bütün bunları anlatırken size bazı kaynaklar da vereyim ki merak edenler okusunlar. Nikola Yargo Ayorga da denir. Bu on sekiz Haziran bin sekiz yüz yetmiş bir, yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz kırkta yaşamış Roman tarihçi akademisyendir. Onun iki kitabını mutlak okuyun. Osmanlı İmparatorluğu Tarihi bin üç yüz bin dokuz yüz on iki, bir diğeri Osmanlı Devleti'nin felaketinin nedenleri. Bir diğeri Profesör Kemal Karpat'ın Osmanlı ve Dünya adlı kitabının içinde Arnold, Arnold Toynbee'nin Osmanlı Türkiye'si ile ilgili yazdığı makaleyi. Bir başkası Catherine Madeline Zilfi, Dindarlık Siyaseti, Osmanlı Uleması, Klasik Dönem sonrası bin altı yüz bin sekiz yüz. Bir başka kitap Ahmet Mumcu, Osmanlı Devleti'nde Rüşvet. Bir başkası Mahmut Çetin, Aydın Yabancılaşması. Bir başkası yine Mahmut Çetin, Boğaz'daki Aşiret. Ve bir diğeri benim de hocam olan Profesör Orhan Türkdoğan, Türk Toplumunda Aydın Sınıfının Anatomisi. Bir diğeri ise Tayfun Er, Erguvaniler, Türkiye'de İktidar Doğanlar. Bir başka kitapta spontan olarak e, size aktarayım. Profesör Çetin Yetkin'in Karşı Devrim bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli. Bu kitapları mutlaka okuyunuz.
Gelelim konunun devamına. Ünlü İslam bilgini İbni Haldun, bir imparatorluğun devletin çöküşü başlayınca onu durduramazsın, İmkan, durdurmanın imkansızlığına dikkat çeker. Çünkü devleti yönetenler, hükümdar ve bürokratlar az, azametlerini değişik biçimlerde ispat etmek zorundadır. Bunlar zenginlik, cihangirlik, güçlülük vesaire gibi sıfatlarla tanımlanır. Bu sıfatların kazanılması zulme ve lükse yönelmeyi beraberinde getirir. Yöneticilerin gelirleri üretimden kaynaklanmaz, üretilmeyen gelirlerin varlığı üretici sınıfın, kesimin emek ve ürünlerinin gasp edilmesiyle mümkün olup bu zulmün şaha kalkmasıdır. İmparatorluğun, devletin bir diğer nişanesi lükse meyildir. Zevk incelemesi o kadar ileri gider ki yabancılaşmış aydın bürokrat milletin dilini, kültürünü, dinini tınlamaz bile. Bunun tipik örneğini Osmanlı'dan günümüze Türkiye'de bulabiliriz. Nitekim Boğaz'daki aşiret ile bugün kurucu unsur Müslüman Türk arasında derin görüş ve hayat tarzı farklılıkları vardır. Nitekim Osmanlı Devleti'nin imparatorluk safhası öncesinde teşkilatlı toplum yapısının gereği olarak yönetilenlerle yönetenler arasında beraberlik, aynı duygu imparatorluk safhasında işe ayrışmayı yaşadık. Bakın, impara-, devleti kurup imparatorluğa doğru giderken yönetilenler ile yönetenler beraberlik, ama imparatorluğu özellikle Fatih'in ölümünden sonra bir ayrışmanın olduğunu görüyoruz. Benzer durum Cumhuriyet Türkiye'sinin kuruluş yılında on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz ile on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz döneminde de beraberlik, ama bin dokuz yüz otuz sekizden sonra ise ayrışmanın ortaya çıktığı bir süreci göstermektedir. Gerek Osmanlı gerek Cumhuriyet Türkiye'sinde ayrışmanın temel unsurları rüşvet, yozlaşma, aydın yabancılaşması şeklinde kendini göstermiştir. Osmanlı bürokratının etrakı bir idrak ve raiyet, raiyet oğlu raiyettir sözleri bunun klişeleşmiş halleridir. Bu klişe şu veya bu biçimde günümüzde de varlığını sürdürmektedir. Türk'ün gelene, görene, dini, imanı, dili alay konusu yapılmaktadır. Bir başkası, Osmanlı'da enderuni zihniyetin merkezde olduğu bürokrasinin tepeden inmeci baskıları Türk toplumunun kendi tabii gelişme çizgisinde seyrini önlemiş ve bunun sonucunda bireyler kimlik bunalımına girmişlerdir. Bu süreci Türkiye yirmi sekiz Şubat sürecinde çok acı bir şekilde yaşamıştır. Bu bunalıma Cumhuriyet Türkiye'sinde on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sonrası başlayan ve bin dokuz yüz elli sonrası tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişteki modern Tabii meselelerle et, ek, meseleler de et, eklenince içinde bulunduğumuz çifte kimlikli arabesk gemisini yüzdüren toplum yapısı ortaya çıkmıştır. Tekrar söyleyeyim. Ekonomiden toplumlar batmaz. Roma yıkıldığında akşamdan sabaha kadar yiyip yiyip affedersiniz tavuk tüyüyle e, geriye çıkarıp tekrar yiyen bir mezbelelik halindeydi. Ama ahlaki değerler ayaklar altına inmişti ve güm diye gitti. Hasılı ne Osmanlı'da ne de Cumhuriyet Türkiye'sinde yozlaşma dış faktörlerden ziyade içerideki faktörlere bağlıdır. Gerçekte hiçbir suç ve yozlaşma yüzde yüz önlenemez ama hiç olmazsa toplumu tehlikeli bir sürece sokması azaltılabilir. Osmanlı'da bu yapılamadı ve yıkıldı. Cumhuriyet Türkiye'si de bu azaltmayı sağlayacak iktisadi, ahlaki, toplumsal tedbirlerin alınması, artış trendi hızlanmış, bozulma süreci değerler sistemini çürütme tam bir girdaba sokmuş bulunmaktadır. Tamir edilmesi son derece zor bir hadiseye dönüşmektedir. Mutlaka acil tedbir gerekiyor. Osmanlı döneminde zamana göre oldukça yeterli bürokratik, ekonomik, hukuki yapının on altıncı yüzyıldan itibaren bozulması ve içinde bulunduğu dönemin modern siyasal sistemlerin dışında kalması, dahası devamlı bir varoluş mücadelesi süreci içine ki Türkiye'de bu sürece sokulmuş, girmiş vaziyettedir. Rüşvet ve benzeri yozlaşmanın görülmemiş seviyede artmasına yol açmıştır. Öyle ki rüşvetçilik ve buna bağlı olarak yozlaşma Türk toplumunun alıştığı ve olmazsa olmaz niteliği, ta, nitelemesiyle tanımlanacak bir genel anlayışın tezahürü haline gelmiştir. Giderek toplumun bütün katmanlarında dal budak salmasına Osmanlı'da e, sebep olmuş, bugün de Cumhuriyet Türkiye'sinde toplumun bütün katmanlarını tehdit etmektedir. Cumhuriyet Türkiye'sinin kuruluş yılları Osmanlı'nın negatif mirasının en az etkili olduğu milli bir toplum şekillendirme gayretleri içinde geçti. Ancak Türk milletinin özellikle bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren içine düştüğü büyük bunalım derinleşerek sürüp gidiyor. Rüşvet mekanizması da bu bozukluğun neticelerinden biri olarak tarihsel rolünü oynamak için yerini almış bulunuyor. Osmanlı'nın çözülme devri tarihi gerilim ve boş tartışmalarla, tartışmalarla doludur. Harflerin nasıl okunması gerektiğinden, camilerde kaç mum yakılması gerektiğine değin sonu gelmez tartışma ve kavgalar. Öyle ki Ahmet Cevdet Paşa devletin gerileme sebeplerini anlatırken ulemanın datçılar ve zatçılar diye ikiye ayrıldığını, sarayın aman İyi oldu benimle uğraşmayı bıraktılar diyerek tabloyu seyrettiğini, tartışmayı kaybeden zat taraftarı şeyhlerin padişah iradesiyle sürgüne gönderildiğini detaylı bir şekilde anlatır. Halbuki aynı dönemde rüşvet Osmanlı Devleti'nin bütün dokularına işlemiş, toplumu kemirmektedir. on altıncı yüzyılda selam verdim rüşvet değildir diye almadılar diyen Fuzuli'nin izinin Bağdatlı Ruhi, Nevizade Atayi gibi şairlerde sürdüğü, nihayet Sümbülzade Ziya Paşa gibi şairlerin kaleminde zirveye çıktığı görülüyor. Peki günümüzde olanların bundan bir farkı var mıdır? Bugün şikayetçi olduğumuz devlet dertlerin çoğu üçüncü Murat'ın saltanat yıllarında başlamıştı. Rüşvet ağının ucunun padişaha dayandığı bu dönemde Osmanlı'nın en büyük skandallarından biri Şeyh Suca vakasıdır ki burada anlatamıyorum. Merak edenler araştırıp baksınlar. Peki devenin bale pabucu. Yok devenin bale pabucu. Çüş devenin bale pabucu. Yok devenin nalı gibi varyasyonlarla sahip bu cümlenin manası olmaz öyle şey manasındadır. Evet, Türkiye'de olmaması, olmaması gereken hadiseler oluyor. Bu sadece ekonomik değil. Bu başka bir şey. Bugün olmaz denilen pek çok şey gibi Osmanlı'da olmuş deveye bale pabucu giydirilmişti. Nikola Yargo, Ayargo, Osmanlı sarayında daha bin beş yüzlerde padişahın etrafında Türkçe konuşulmuyordu der Osmanlı tarihinde. Osmanlı'nın neden çöktüğünü anlatırken. Yine Romanyalı tarihçi diyor ki Osmanlı'ya rüşveti sokan devşirmelerdir. Çünkü kurucu unsur Müslüman Türkler asla rüşvet mekanizmasına tenezzül etmezlerdi diyor. Yine Profesör Kemal Karpat'ın Arnold Toynbee'den aktardığına makalede dünyanın en büyük imparatorluklardan birini kuran Sünni Müslüman Türklerin devşirmelerden oluşan iltimaslı bir sınıf yarattığını ve bu durumun Osmanlı'ya çöküşü hazırladığını anlatır. Yine Catherine Madeleine Zilfi bin altı yüz bin sekiz yüz yıllar arasında Osmanlı ulemasındaki yozlaşmayı ve cahilliği anlatır. Osmanlı İbn Haldun'un devletin en temel özelliklerinden saydığı asabiyet kavramını devreden çıkarmak suretiyle bir kozmopolitleşme süreci içine girmiştir. Bunun mimarları da Enderun zihniyetidir, Enderun mektebidir. Başlangıçta olumlu rol oynayan Enderun mektepleri giderek yozlaşarak devletin çökmesinde rol oynamıştır. Findlay Carter ve Carter bin yedi yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yılları Arası Osmanlı bürokrasisindeki reform hareketlerini inceledikleri eserlerinde Osmanlı sistemini yöneten güçlerin marjinal ve devşirmelerden olduğunu söyler. Osmanlı'da yönetim devşirmelere, yönetimin devşirmelere tahsisi, kurucu unsur Müslüman Türk'ün de toprağa bağlı köylü konumuna getirilmesi, Türk toplum yapısında gözlenen en dramatik kırılma ve yozlaşmanın başlangıcıdır. Bu sürecin en önemli unsuru dokuz on yedi yaş aralığındaki Hristiyan çocukların Enderun Mektebi'nde eğitim öğretime tabi tutulmalarıdır. Kısaca Osmanlı eğitim sisteminde Enderun Mektebi analitik bir incelemeye tabi tutulmadan gelenekçi, tasvirci yaklaşımlarla anlaşılamaz. Bunu anlayamazsak Cumhuriyet de yıkılır. Nitekim Halil İnalcık bin beş yüz yirmilerden itibaren Osmanlı'da Türklük bilincinin giderek köraldığını anlatır. Tarihimizde cereyan eden merkez-çevre ilişkisi ki merkezde Enderuni devşirme, çevrede Oğuz Türkmen yapısı Osmanlı toplum yapısının bir ürünüdür. Böylesine bir Türk toplum yapısı hiçbir objektif gerekçe yokken ikili dual bir bölünmeye tabi tutulmuştur. Dikkat! Cumhuriyet Türkiye'sinde de böyle bir dual yapılanma giderek tırmandırılıyor. Bu ikili oluşum günümüzde bile şu veya bu biçimde ekonomik, siyasi, dini, sosyal manada çizgisini sürdürmektedir. Türk toplumunun yaşadığı gerginliklerin ana kaynağının bu olduğunun altını tekrar çizmek isterim. Osmanlı toplum yapısında kurucu unsur Oğuz Türkmen yerlilik yapısı silinerek, zayıflatılarak devletin çöküşüne rüşvet ve yozlaşmayı hakim kılan devşirme zihniyetin kök salmasına sebep olmuştur. Bugün de toplumda çok ciddi bir çürüme vardır. Bu durum İbn Haldun'un tarih felsefesinin özünü oluşturan kavim asabiyeti tezine tamamen terstir. Çünkü İbn Haldun'a göre asabiye toplumları birbirine bağlayan bir güç ve dinamo kaynağıdır. Toplumların çöküşü cemaat, millet duygusu, community feeling manasındaki asabiyetin zayıflamasıyla ortaya çıkar ki Türkiye'de bu özellikle zayıflatılmak isteniyor. Türkler gibi Müslüman olmasına rağmen özellikle Araplar ve İranlılarda kavim asabiyeti son derece yüksektir. Osmanlı ne yazık ki kavim, kavim asabiyetini geri plana itiyor. Memlük tarzı bir yönetim biçiminin kurucu unsur Müslüman Türk'ü çevreye iterek, ötekileştirerek ülkenin başına bela ediyordu. Sonuç rüşvet, yozlaşma, çöküş. Acı gerçek şudur. bin dokuz yüz kırk altıdan beri Cumhuriyet Türkiye'sinde iktisadi, siyasi, sosyal olarak bu sürecin giderek derinleştiği bir yapıya evrilmiş. Bu evrilme son yıllarda giderek şu veya bu etkilerle derinleşmektedir. Öyleyse iktidarıyla muhalefetiyle devletin bu gidişata hızla dur demesi gerekiyor. Aksi vakti geçmiş ahın kimseye faydası yoktur.